Shell shock. Knock, knock, you about to get shell shocked. Knock, knock, you about to get shell shocked. That's my fam, I hold them down forever.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Aga. Minecraft arkadaşlar çok güzel bir haritayla karşınızdayım arkadaşlar. Çok güzel bir puzzle haritası. Ee, hemen tabelaları okuyalım. Diyor ki on levelden oluşuyor diyor. Ee, ondan sonra okuyalım falan filan. Bütün leveller test edilmiş diyor. Hiçbir şekilde sıkıntı yok. Ve ayrıca Game Mode ikide Adventure'da oyna diyor. Game Mode ikiye alalım, tamamdır. Şimdi bu arada arkadaşlar e, sadece iki saniye izleyip video beğenmeyi unutmayın. Güzel bir like patlaması gelirse gerçekten çok çok sevinirim. E, şu anda video beğendiğini hissediyorum ve ben de start'a basıyorum. Paint the Wall diyor, custom map. Özel harita. Bakalım nasılmış, on levelden oluşuyormuş. Bakalım zorlanabileceğiz. Baya bir puzzle haritası oynadık şu ana kadar. Bakalım nasıl olacak. Ee, Game Mode ikide kal diyor ve difficulty easy'de olsun diyor. Bakalım, aynen kolay da. Ee, have fun, iyi sana yiyecek falan filan verilecek diyor falan filan. Baya şeyler dedi abi. Ee, okuduğuma göre, anladığıma göre. Ve level bir başladı aynen. Ee, start reset, e, start reset bakalım bu neymiş. He, bu e, hint ipucu veriyor şu sol buton ve diyor ki no hint diyor. The easy to, bir dakika bakalım. E, press the win. He. <laughs> Abi harita e, şu anda level bir o kadar kolay olduğu için e, sana ipucu yok diyor yani burada kısacası. Bu neymiş? Bu da e, sanırsam buraları yeniliyor. Bakalım, gidelim ve basalım. Ve level iki şimdi. E, buraya arkadaşlar e, sıkıntı olmadıkça basmayalım. Ee, ve buraya da arkadaşlar start reset diyor. Ee, ama nasıl kırılacağız abi biz bu odunu? Ee, hata mı oldu acaba? Bir start reset diyelim bakalım. He, start reset deyince balta verdi abi. Süper, tamam, kıralım. Aynen, sadece odun kırılabilir. Aynen, kıralım bakalım. Şimdi bir dakika, start reset deyince acaba bir kere daha odun verecek mi? Bir bakalım. He, aa, envanteri siliyor. Anladım. O zaman e, bununla şey yapacağız ki bununla hem merdiven yaparız abi bununla. Ve şöyle yapıyorum. Bununla sanırsam merdiven yaparız ki olur mu acaba, sıkıntı olur mu? Ve merdiven yaptık, sonra bir şey daha ver. Neyse. Aynen oluyor abi. Şöyle koyalım. Hop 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 ve işte bu abim. Level üç. Şimdi e, start reset diyorum tekrardan. Aynen, her seferinde start reset basmamız gerekiyor sanırsam. Neyse, sıkıntı yok. E, demir bloğunu kırabiliyoruz sadece bununla. Bunları falan filan kıramıyoruz abi. He, ne yapacağız abi o zaman biz? Sadece kırılabilir demir bloğu diyor. E, bunları nasıl kıracağız? E, elimizle kırılmıyor. Bir dakika, tekrar start reset diyeceğim. Hmm, tekrar bu oluyor. Bunlar kırılmıyor. Sadece bu kırılıyor. Uyuz oldum. Şimdi e, ne yapacağız acaba abi? Bir saniye. Demir bloğuyla şey yapabiliriz. Bir saniye. E, bir pantolon yapacağım.
Oo, donum var. Ee, pantolon da kırılmıyor. Ee, kafamızda falan bir şey var mı? Yok. Ee, makas yapabiliriz. Aslında makasla mı alacağız acaba onları? Bir saniye. Aynen makasla aldık. Vallahi aldık. Bir dakika. Yapraklar diyor. Boya. Aynen tamam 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 yaptık abi. Böyle. Böyle ve böyle yaptım. Hop atladım atladım ve işte bu abi. Vallahi işte bu. Şimdi level dört bakalım hiç inte basa basacak mıyız arkadaşlar? Basmayacak mıyız? Göreceğiz. Bu arada açlıktan geberiyorum abim. Ee, bu ne? Ee, balta verdi tekrardan. Ee, odunla ee, toprak acaba şey mi yapacağız? Ee, çiçek bir ağaç falan mı çıkartacağız buradan acaba ama fidanımız yok. Bir saniye tekrardan bastım, bir şey olmadı. Neyse. Ee, bir dakika. Şurayı ee, şey yapabiliyoruz abi aslında. Ee, şey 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 ho ho neydi abi o? Ee, çapa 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 bir dakika. Çapa şöyle mi yapılıyordu? Aynen tahta çapa, bir saniye. Abi şaka yapıyorsun. Abi altına chest koymuşlar. Bu gizli chest e, taktiklerinden bir tanesi. Süper. Toprak aldık. Ee, ko konulmuyor derken birden koydu abi. Uyuz oldum. Şöyle atlayalım. Şöyle çıkalım. Böyle yapalım. Ve buraya koyalım bir tane. Koy, aynen tamamdır abim. İşte bu, vallahi işte bu. Gizli chest taktiklerinden birisini yapmışlar arkadaşlar. Ve biz de onu bulduk, level beş. Şimdi ıı, tekrardan start reset diyorum ve o şey verdi abim. Ee, kazanmanın on beş yolunda mı arkadaşlar? Bu tak şey olmuştu sanırsam, yanlış hatırlamıyorsam. Hop, bu taktik olmuştu. Hemen gidelim. Press to win level diyor. Tıklayalım. Level altı. Hmm. Ee, reset diyelim. Envanterimizde şeyler var. Hmm. Ama çam şey bir dakika. Ha bir dakika. Yapraktan dolayı alamıyoruz. Uyuz oldum. Atacak mıyız bunu buraya? Olmadı abi. Uyuz oldum. Bir dakika. Ee, acaba bunu tekrar buraya koy normal yapıyormuş gibi mi yapacağız derken şunu şuraya koyulmuyor. Ee, cam şişe ve su diyor abi. Abi suyu nasıl alabiliriz ki? Uyuz oldum. Kırılmıyor. Şunu da kırılıyor mu? Şununla şöyle kırılıyor mu? Uyuz oldum. Vallahi uyuz oldum şu anda. Hmm, bir saniye. Tekrar start reset dedim. Şöyle bakalım. Yok abi. Hmm, cidden on bir dakika. Şunları şöyle mi atacağım acaba? Yok abi. Ee, bayağı iyi. Evet. Gerçekten ee, bayağı iyi yani şu anda. Yani üç keremin dört keremin envanterimi açtım ve şimdi görüyorum abi. Gerçekten kendimi alkışlıyorum. Ve kırılabilir Nilüfer. <laughs> Gerçekten iyi abi. Vallahi billahi uyuz oldum şu anda. Neyse. Şöyle koyalım. Ee, güzel yapmışlar. Abi şu kafaya bir şey koyma olayını nedense çoğu puzzle'da oluyor ve uyuz oluyorum abi ona. Şunu da atalım abi buraya. Uyuz oldum. Ver abi bana hemen hızlı bir şekilde. Şu Nilüfer'i de at şuraya. Ona da ayrı bir uyuz oldum. Bu da boyalı kile konuluyormuş. Buraya mı koyacağız? Ne yapacağız? Şöyle koydum bakalım. Çıkılmıyor, uyuz oldum. Neyse sanırsam ee, tavşan ayağıyla şey yaptıktan sonra buraya çıkacağız ve öyle yapacağız. Aynen. Şimdi Ee, abi cidden e, şu kafaya bir şey koyma olayı, bazıları buton koyuyor. Daha, o buton daha da kötü abi, gözükmüyor. Yani kızıltaş bloğu koymasına rağmen ben geç gördüm yani, uyuz oldum şu anda, neyse. Dargınlığımıza geldi sanırsam, çaktırmayın. Ee, hadi abi yap bakalım ne olacak şimdi ve zıplama desteği. Hip içelim abi. Şunu da hop şuraya atalım. Aynen, şimdi abi gidebiliriz mutlu bir şekilde. Hop hop ve işte bu abi. Freeze to level. Ee, level yedi diyor. Bakalım. Çubuk meşe ağacı tahtası verdi. Hmm. Bunda ne yapacağız ki abi? Ee, Obsidian maybe you e, should the key diyor. Ee, bunlarla bir item yapacağız sanırsam ve e, anahtar yapacağız abi. Bir dakika. Düğme mi yapacağız? Şöyle konulmuyor gerçi bu da hiçbir yere. O yüzden imkansız. O yüzden reset diyorum. Ee, kafamızda bir tane var. Ee, şimdi e, ne yapacağız ki abi bunu? Ama neden kafamıza abi? Neden yine kafamıza koyuyorsun ki? Uyuz oldum. Ama tabii ki o kızıltaş bloğundan sonra yiyemezler artık. Şimdi ee, bir şey deneyeceğim bakalım. Şöyle bir şey olmuyor muydu ya? Bir şey aklıma geliyor. Ne yapabiliriz bununla ya? Ee, şöyle bir dakika bir şey deneyeceğim. Yok abi, şöyle bir şey oluyor mu? Tuzak kancası oluyor. Tuzak kancası ile alakası yoktur ki abi bunun. Yok. Bayağı iyi. Şu anda ee, alkışlıyorum abi. Yani gide gide bana tuzak kancası mı yaptırdın abi? Gözünü seveyim. Daha yapılacak belki pantolon. Yani neden pantolon değil? Neden ya level sekiz attı bu arada. Kendi kendine uyuz oldum. Ee, start reset diyor. Gerçekten alkışlıyoruz abi. Bu ne? Evet, tahmin ettiğim şeyin bir saniye. Bir saniye abi. Buraya konulmuyor. Buraya konuluyor mu? He, böyle böyle çektirteceğiz sanırsam bunları. Bunu kıralım. Ee, böyle yapalım. Aynen. Kıralım bunu. Bunu kırabiliyor muyuz? Kıramıyoruz. Ee, bunu kıracağız. Sanırsam tekrardan geri atacağız. Ee, şöyle. Hop hop. Ve hop hop yaptım abi. Çektirt abim. Ve bu kadar. Level dokuz. Bize işlemez abi. Hiç buna basmadık. Bize işlemez. Şimdi buna basıyorum. beş tane blok verdi. Neymiş? Taşa konuluyormuş. Şunlar taş. Hmm. Sanırsam parkur yapacağız ki koşamıyorum abi. Hop. Koşamıyorum. Hop. Bir dakika koşamıyorum. Bir saniye. Hop. Koşamıyorum. Bir dakika şey yapacağım. Buradan barışçıl alacağım abi. Açlığım dolsun tekrar kolay alacağım. Ee, al abi hızlı bir şekilde. Al al alsın hızlı bir şekilde abi. Bir fullensin. Ondan sonra biz de bu anda resete tıklayalım. Şimdi buraya, buraya, buraya sanırsam chest açacağız abi. Chest var yukarıda. Hmm. Anlamadım ama bakalım. Aa, şurada düğmeye tıklayamıyor muyuz abi? Tıklayamıyoruz sanırsam. Şurada bir şey var mı? Şartel falan. Allah Allah, neyse. Ee, şunu kolaya aldım tekrardan. Şimdi abi. Aman abim. Aman. E, aman aman. Chest'i.
Chest'te çubuk, ip ve ok var abi. Hmm, sanırsam okla vuracağız. Ama şuradan oraya atlayamaz mıyız abi? Bir saniye deneyeceğim. Hop. At vallahi atlamıyordu, bir dakika. Hop, olmuyor. Ee, böyle koysak. Ee, şöyle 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 bir saniye abi. Aman abi. Aa, atladık vallahi atladık. Ana. Gerek kalmadı abi buna. Uyuz oldum şu anda. Vallahi uyuz oldum. Atlamayı denedim, merak ettim. Vallahi de atlanıyor. Neyse ya yapıp da vursak aynı olurdu. Kendimiz yaptık. Bir dakika şöyle yapalım bari. Ee, yapamıyoruz ya. Şöyle atalım abisine, şunları da şöyle basalım. Vallahi uyuz oldum. Level on the last diyor arkadaşlar. Yeni kural. Stack bir şey yazdım ama okuyamadım. Bu neymiş? Ee, pasta abi ve açlık var. Hmm. Pastadan merdiven mi yapacağız? Böyle böyle mi yapacağız? Abi bu baya kolay oldu abi. Bu baya baya bir kolay oldu yani. O yüzden şöyle yiyelim. Bir dakika. Abi anladım. Bir dakika. Oyunun dediğine göre geçeceğim. Bak şimdi abi. Ya işte bak böyle bir anlayışlıyız yani. Ne kadar geçsek de bak şimdi abi. Anladığım kadarıyla bak böyle yapıyorum, böyle yapıyorum, böyle yapıyorum. Ve en üstte bir tane koyun. Bak şimdi. Bir tane buraya. İki tane buraya. Eee, acıkalım. Eee, bir, iki, e, üç olsun. Merdiven yapacağız abi. Normal bildiğimiz merdiven yapacağız. Ee, anladığım kadarıyla ki öyle olacak. Yani baksanıza çıkılıyor. Her türlü çıkıyoruz abi. bir, iki, üç e, ve dört yapacağım şimdi ve oldum. Bir dakika şöyle çıkalım. Ve bayağı bir acıkalım. Diğerini de sonuna kadar yiyeceğiz ve yine her türlü bitirmiş oluyoruz abi. Şöyle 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 şöyle. Ee, az daha acıkalım. Acık abi. Şundan da bir tane yiyelim. Ee, şunu şöyle yap. Ee, bir tane daha yiyeceğiz bundan. Hop bir tane daha yedik. Şimdi buraya çıktık. Buraya çıkılmıyor. Bunu şöyle yapacağız. Aynen şöyle ve şöyle. Abi her türlü bitirdik. Vallahi şunu da bitirelim bari. Hop. Level on. Ve bitirdik arkadaşlar. You finished the map diyor, haritayı bitirdin diyor. Cidden çok güzel puzzle haritasıydı ama e, biraz kolaydı gibi sanki. Bazı yerlerde cidden e, bir, bir iki yeri şansa geçtik ama e, diğer yerlere güzel bir şekilde geçtik bence. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kendinize bakın. Like ve unutmayın ve hoşçakalın.